Ne demek ya? Ha? Evi terk ettim demek ne demek?
Ya baba boşanacağız. Aynı evde kalmaya devam etmeyecektim herhalde.
Yok canım. Öyle bir şey olmayacak. Tamam? Selin'e boşanma konusunda tek kelime etmeyeceksin.
Ama ettim. Boşanalım mı dedim, o da tamam dedi. Sen, senin derdin ne ya, ben anlamıyorum.
Ne desin? Ha? Binlerce kez kıza seni istemiyorum dedim. Defalarca gururunu kırdın. Ne demesini bekliyorsun?
Ben ne deseydim? Yalandan seni çok seviyorum aşkım mı deseydim? Kandırsa mıydım kızı?
Kandırsaydın Tolga, kandırsaydın. Evlenirken kendini nasıl kandırdıysan karını da öyle kandırsaydın. Ben sana ne dedim ha? Sormadım mı sana? Emin misin?
Ya baba tamam sordun. Sordun, emin misin dedin, sordun, hepsini konuştuk, hepsi yaşandı, evet. Ama anla artık ya, olmuyor. Olmuyor!
Yok öyle bir şey Tolgacığım. O iş öyle değil. Selin hamile. Senin çocuğunu taşıyor.
Ben çocuğuma babalık yapacağım yani. Yapacağım muhakkak. Yani ilgileneceğim onunla. Ama ya anla beni baba ya. Benim aklım hala oylumda. Ben oylumu seviyorum. Oylumu severken Selin'le nasıl evli kalmaya devam edeyim anlasana ya.
Öyle mi seviyorsun öyle mi?
Evet.
Ha? Tolga, ben senin bu sevmenden bir şey anlamıyorum yani. Senin sevgi dediğin karşındakine zarar vermek mi? Kızın başına senin yüzünden gelmedik kalmadı, farkında mısın?
Farkındayım. Farkındayım zaten. Zaten o yüzden boşanmak istiyorum Selin'den. Ben oylumu istiyorum baba. Oylumu o ailenin elinden geri almam için Selin'den boşanmam gerekiyor. Anlasana beni ya.
Selin ben geldim. Selin. Allah Allah. Yukarıda mısın sen? Selin. Selin'cim bu saatte uyunur mu ya? Selin. Selin.
Selin. Selin. Selin. Hadi uyan ablacığım, bak gece uyuyamayacaksın sonra. Selin'cim uyan. Selin. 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 Aç, aç gözlerini. Selin gözlerini aç. Selin. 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 Selin uyan. Abla. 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 Abla.
İyi. Tamam. Dicleliler ne diyecek peki? Hı? Ne diyecekler? Tamam, Tolga boşanmış gelmiş, güzel. Biz de oylumu salalım, mutlu mutlu yaşasınlar mı diyecekler? Öldürecekler seni oğlum, öldürecekler.
Ben her şeyi göze aldım baba.
Sadece seni değil, oylumu da öldürecekler. Sevdiğin kadının canını alacaklar.
Hiçbir şey yapamazlar. O, o kadın için ben canımı veririm.
Tamam. Kendinden vazgeçtin. Oylum için kendini feda ettin. Çocuğun ne olacak Tolga? Ha? Daha doğmadan o çocuğu yetim mi bırakacaksın? Babasız mı büyüsün istiyorsun? Yine ne istiyor bu sülük?
Altan amca Selin, Selin bir sürü ilaç içmiş, uyanmıyor. Uyanmıyor. Çok korkuyorum.
Nesi var?
Hocam ilaç içmiş. Nabız filiform, bilinci de kapalı.
Ne içtiği belli mi?
Evet, evet bunları içmiş. Ne olur kurtarın ablamı doktor hanım, ne olur.
Elimizden geleni yapacağız, merak etmeyin. Gastrik yavaş yapılsın, çabuk.
Abla geçecek. Abla geçecek, geleceksin, geri geleceksin.
Siz burada kalın.
Serra, Serra nasıl? Durumu nasıl? Durumu nasıl?
Senin yüzünden. Ablam senin yüzünden içeride ölüyor, anladın mı? Senin yüzünden can çekişiyor benim ablam. Ne yaptı ya? Sana ne yaptı? Selin sana ne yaptı?
Serra tamam.
Seni sevmekten başka ne yaptı sana ya?
Tamam Serra.
Suç mu? Sevmek suç mu?
Tamam.
Ha?
Tamam, tamam Serra.
Altan amca. Altan amca benim yeğenim içeride, ablam içeride. Ölüyor.
Tamam. Kimse ölmeyecek.
Ölüyor.
Selin de bebeğimiz de kurtulacak. Bir su, kahve bir şey ister misin?
İstemiyorum. İstemiyorum ben ablam iyi olana kadar hiçbir şey istemiyorum.
Tamam. Hadi otur biraz. Otur, tamam.
Nasıl durumu, durumu nasıl?
Sakin ol.
Ablam nasıl?
Midesini yıkadık. Hayati tehlikesi kalmadı. Tabii yine bir gece gözetim altında tutacağız.
Kurtuldu ama iyi, iyi değil mi? İyi olacak.
Kurtuldu. Ablanız sizin sayenizde kurtuldu. Eğer tam zamanında yetiştiremeseydiniz şu an çok daha farklı bir şey konuşuyor olurduk.
Bebek. Bebek.
Gayet iyi. Dediğim gibi tam zamanında müdahale edildi.
Ne, ne zaman görebiliriz, görebilir miyiz?
Biraz sonra normal odaya alırlar. O zaman görürsünüz. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür.
Kurtuldular. Gözümüz aydın. Allah yardım etti Tolga. Aklını başına toplaman için sana yardım etti.
Selin, iyi mi, iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Birini çağırayım.
Çok korktum Selin. Bir şey olacak diye çok korktum. Benim suçum. Hepsi. Tüm bunlar benim suçum Selin. Ben özür dilerim. Ben özür dilerim senden.
Sadece senin suçun değil. Ben de suçluyum.
Hayır, senin bir suçun yok. Benim korkaklığım.
Oğlum senin fotoğrafını göstermişti internetten. O zaman daha çıkmaya başlamamıştınız. O kadar güzeldi ki gülüşün, bakışların. Öyle içime işlemişti ki hissedeceğimi şaşırmıştım o zaman. Bu çocuk dedi. Adı Tolga. Bana çok aşık. O an öyle kıskanmıştım ki oğlumu. Şimdi dönüp baktığımda anlıyorum. Ben sana o zamandan aşık olmuştum Tolga. Sonra ayrıldınız. Bana aşık olmadığını biliyordum. Beni oğlum sevdiğin gibi sevmeyeceğini biliyordum. Bunu bile bile başladım. Ben de suçluyum yani. Tolga, bu hayatta senin sevginden başka hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey. Beni bu hayatta tutan da, ölümü düşündüren de senin aşkın. Ve şimdi de bebeğimiz. Bebeğimiz. Ben, ben ne yapacağımı bilemedim.
Tamam, geçti.
Şimdi de bilmiyorum. Bildiğim tek şey çocuğumdan asla vazgeçmeyeceğim. Bebeğimin hayatını riske attığım için çok pişmanım.
Tamam.
<laughs> Anneciğim çok özür dilerim.
Tamam, tamam geçti.
Affet, affet, affet. Bu aptal anneni affet.
Tamam, tamam. Geçti, geçti artık. Çocuğumuzu birlikte büyüteceğiz.
Ben hep sizin yanınızda olacağım.
Tolga beni umutlandırma.
Hayır, umutlandırmıyorum. Yeni bir sayfa açıyoruz senin. Artık bir aile olacağız. Sen, ben, bebeğimiz. Söz veriyorum. Ben hep yanınızda olacağım sizin.
Aile mi olacağız?
Evet, aile olacağım.
Gitmeyecek misin?
Gitmeyeceğim. Ağlama artık. Ama geçti artık. Tamam, ağlama artık. Ağlama. Geçti. Geçti, hepsi geçti.
Sen iyi mi? Sen iyi misin? Daha iyi olacaksın. Toparlayacaksın. Her şeyi yoluna koyacaksın. Yeter ki inan bana. Ortaokuldaydım. Alaçatı'ya gitmiştik. Tatile. Hatırladım. Bugün denizden hiç çıkmayacağım. Bütün gün sörfe bineceğim diyordun. Bir heves, bir heyecan. Sonra bir gittik. Gökyüzü yemyeşil. Havada çürük bir koku. Çok korktun sen. Baba dönelim. Vazgeçtim diye tutturdun.
Fırtına kopmuştu.
Hem de ne fırtına. Gök delindi, yağmur kıyamet.
Odadan burnumuzu dışarı çıkaramamıştık.
Ne? Sonra ne oldu? Güneş açtı. Hava pırıl pırıl. Deniz tertemiz oldu.
Hatırladığım en güzel tatil odur biliyor musun? <laughs>
Benim de. Çok teşekkür ettim bana. Her fırsatta. Birkaç sene boyunca.
Ha, abartmışım. Bugün de fırtına koptu değil mi baba? Hı.
Koptu ya. Ama öfkesini, kederini, keşkelerini kustu. Ama bundan sonrası aydınlık Tolga.
Fırtına benmişim meğer. Kendimi, kendimle birlikte oylumu, Selin'i kahretmişim. Ben niye sürekli hata yapıyorum baba? Ben aslında her şeyi düzeltmek istiyorum ama ne yaparsam yapayım her şey daha kötü hale geliyor. Ben ne yapacağım baba?
Böyle devam edersen asıl etrafındakiler seninle ne yapacak?
Böyle devam edemem. Böyle olmaz. Kır, dök, üz. Nereye kadar?
Bazen vedalaşmak gerekir. Bırakmak, uğurlamak gerekir Tolga. Birilerini yolcu ederiz ki başka birileri için hayatımızda yer açılsın. Selin'e, doğacak çocuğuna, yanında, aklında, kalbinde, hayatında yer açman lazım Tolga. Onları kaybetmek istemiyorsan daha fazla geç kalma.
Anladım baba. Galiba sonunda anladım. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Umarım anlamışsındır oğlum. Umarım.
Hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız? Geçin, ben birazdan geliyorum. Kimler gelmiş canlarım, hoş geldiniz canım. Nasılsınız? Görüşmeyeli. Oh, nasıl özlemişim.
Özleştik tabii canım, uzun zaman oldu. Ya kızım çok yakışmış hamilelik sana.
Gerçekten mi?
Şu yüzüne baksana, pembiş pembiş. Ya Selin, sen hep hamile mi olsan ya?
O kadar da <laughs> değil sizde. Ee, içecek bir şeyler alın, ben geliyorum.
Tamam canım, görüşürüz.
Hoş geldiniz.
Varsaydım biraz daha. Yanaklar pembiş pembiş ne ayol.
Nasılsınız?
Ne deseydim canım, süzülmüşsün. E tabii normal. Kocan eski sevgilinin yanından ayrılamıyor mu deseydim?
Ay sus, biri duyacak şimdi. Sahi Tolga nerede ki?
Evet arkadaşlar, o kadar heyecanlıyım ki.
Buyurun geçin, geliyorum ben.
Çok güzel geçecek. Şimdi işte sizi çok sevdiğiniz birinin yanına götürüyorum. Tolga.
Yayın mı?
Evet.
Selam.
<laughs> Heyecanlı mısın bakalım, bebeğin kız mı olacak erkek mi? Hı?
Yani heyecanlıyım tabii. Neredeyse açacağım şimdi kutuyu.
Aa hayır, olmaz.
Serra, bir spoiler falan bir şey yok mu ya?
Arkadaşlar dün geceden beri spoiler, spoiler, spoiler. Hayır. Spoiler yok. Az sonra öğreneceksin zaten.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
İşte kraliçemiz de buradaymış.
Babayı çok özlemişiz.
El sallayın. <laughs> Yerim sizi, çok tatlısınız.
Kız mı olacak erkek mi? Kız mı olacak erkek mi?
Ya sorma, kafayı yiyeceğim şimdi. Delireceğim yani.
Ben de aynı şekilde.
Evet arkadaşlar, bebek Kaşifoğlu erkek mi yoksa kız mı? Öğrenmeye hazır mısınız? Evet. O zaman on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Birlikte. Tolga kızımız olacak.
Evet. Kızım, kızımız, kız babası mı olacağım ben?
Kız babası olacaksın.
Kızımız olacak.
Evet, evet, evet.
Kızımız olacak.
Kızımız olacak.
Tebrikler.
Can bak. Kız kardeşin oluyormuş. Tamam. Tamam anneciğim. Tamam, tamam, tamam. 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 Tamam.
Ya ben teyze mi olacağım ya? Teyze mi olacağım ben ya? Evet. Teyze mi oluyorum ya? Yerim sizi, çok tatlısınız.
Kız babası olacağım. <laughs> Kız babası olacağım. Bu da benim sana hediyem.
Bakalım. Aşkım bu çok güzel. Bakalım. Teşekkür ederim.
Oo, bakıyorum da kraliçe olunmuş. E prenses doğuracaksın tabii, normal. Bu hediyemiz de prensesimizin annesine Oltan Kaşifoğlu'ndan gelmiş. Bakalım neymiş?
İstersen Tolga'ya ver Serracığım.
İyi tamam, al sen aç.
Bakalım Oltan Kaşifoğlu ne göndermiş.
Ay çok güzel bir şeymiş bu yalnız ha.
Tolga bir şey mi oldu?
A- a- annemindi bu. Anneminmiş yani, babam hep anlatırdı ben küçükken. Bir gün gelinim olursa bu yadigarı ona vereceğim derdi.
Bu çok anlamlı.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.